Murat Ağırel, Yeni Çağ Gazetesi. Sayıştay'ın açıkladığı maden gerçekleri. Bu memleketin taşı toprağı altın derken yalan söylemiyorduk. Fakat keşke hiç dilimizden çıkmasaymış. Altını üstünü sattılar. Ağaçlarımızı 3-5 kuruş için kökünden söktüler. Yabancı şirketlere buyur ettiler. Onlar 100 kazanıyorken bize 1 verdiler. Üstüne üstlük işleri bitince de bizi çorak, verimsiz, suyu olmayan topraklarla baş başa bıraktılar. Altın madenlerinden bahsediyorum. Üzülerek söylüyorum ki Afrika'daki sömürge ülkelerinden bir farkımız kalmadı. Sermayenin istediği gibi at koşturduğu, rüşvet vererek istediği kanunları dizayn ettiği, yatırımcının önünü açın diyerek neoliberalizmin köküne kadar yaşandığı bir ülke haline geldi. Bergama altın madeni bunun en açık örneğiydi. Kaz Dağları'nda yaşananları az çok biliyorsunuzdur. Sayıştay raporlarını okurken karşıma bir şey çıktı. Aklıma Erzincan İliç'teki çöpler siyanürlü altın arama madeni geldi. Duymuşsunuzdur. Duymadıysanız YouTube kanalımda madenin içine kadar girip yaptığım çekimleri izleyebilirsiniz. Maden bu toprakların nasıl zehirlendiğinin apaçık bir örneğini sergiliyor. Siyanür sızıntısı nedeniyle 16,4 milyon lira ceza kesilmişti. Sanki verdiği zararın karşılığıymış gibi 16 milyon lira söz konusu şirket için çıtır çerez parası. Zaten birkaç ay faaliyeti durdurulan altın madeni tekrar açıldı. İşletmeci Anagold şirketi madenciliğin zirve noktasıyız açıklaması yaptı. Hiç açılmaması gereken madenin topraklarımızı zehirleyip suyumuzu içilemez hale getirmesinin ardından şirketin faaliyetlerinin durdurulması, sorumlu yöneticilerin yargılanıp hapse atılması gerekirken toprağa siyanür basmaya devam ediyorlar. Bakın bu madenler nasıl açılıyor anlatayım. Sayıştay'ın Maden Tetkik Arama ve Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne dair iki farklı denetim raporu çıktı. MTA Genel Müdürlüğü'nce maden arama ve araştırma faaliyetleri kapsamında yürütülen arazi çalışmalarına mahalli halk tarafından engel olunması sebebiyle bazı arama faaliyetlerinin durdurulduğu tespiti yapıldı. Sayıştay şu hatırlatmayı aktardı. Çevre faktörü göz ardı edilerek herhangi bir madencilik faaliyetinin sürdürülmesi mümkün değildir. Raporda da maden arama ve açma çalışmaları sırasında kurum görevlilerinin mahalli veya fiziki zorluklarla karşılaşmayacağı beklenmekle birlikte fiili durumda Kuzeybatı Anadolu ve Ege Bölgesi Müdürlüklerindeki bazı maden arama projelerinde yetersiz veya hatalı bilgi sahibi mahalli şahısların gösterdiği zorluklarla karşılaştıkları aktarıldı.
Bu nedenle de arama faaliyetlerinin durdurulduğu tespit edilmiş. Mahalli şahıslar olarak oranın köylüsü mü kastediliyor yoksa başka bir şey mi bilinmiyor. MTA Genel Müdürlüğü, maden arama ve araştırma çalışmalarındaki çevreye olan duyarlılığın kamu spotu şeklinde doğru ve kolay anlaşılabilir tanıtımlarla anlatılması gerektiği vurgulanıyor. Kurum personelinin arazideki çalışma şartları açısından bu kamu spotlarının önem arz ettiği belirtiliyor. MTA böyle yapmadığı için Sayıştay uyarıyor. Fakat gelin bir de Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün incelemesinden çıkan sonuçlara bakalım. Bakın, maden açmak için kanuna göre özel çevre koruma bölgeleri, milli parklar, yaban hayatı koruma ve geliştirme sahaları, muhafaza ormanları, 3621 sayılı kıyı kanununa göre korunması gerekli alanlar, birinci derece askeri yasak bölgeler, 5000/1 ölçekli imar planı onaylanmış alanlar, birinci derece sit alanları için izin almak gerekiyor. Hatta madencilik faaliyetlerinin içme ve kullanma suyu rezervuarının maksimum su seviyesinden itibaren 1000-2000 metre mesafe genişliğindeki orta mesafeli koruma alanında yapılmasına şartlı olarak izin verileceği belirtilmiş. Özellikle içme ve kullanma suyu rezervuarının maksimum su seviyesinden itibaren 1000 metreye kadar olan kısmında ise madencilik faaliyetinin hiçbir şekilde yapılmayacağı üstüne basa basa belirtilmiş. Kanun bu kadar açıkken sizce neler yapılmış dersiniz? Verilen maden ruhsatları kanuna aykırı olduğu gerekçesiyle mahkeme tarafından izinler iptal edilmiş. Daha kötüsü var. MAPEG tarafından kanuna aykırı olduğu açıkça bilinen arama izinleri mahkemeler tarafından birer birer iptal edilmiş. Arama ihalelerinin de bedelleri bir bir iade edilmek zorunda kalınmış. 6 dosyada ihale edilmemesi gereken alanların ihale edilmesi ve akabinde bu sahalara ilişkin ruhsat iptallerinin neticesinde tahsil edilen 31 milyon 891 bin lira ihale bedeli, 106 milyon 487 bin lira faiz ve hukuki dosya masrafıyla birlikte toplam 130 milyon 853 bin lira olarak iade edilmek zorunda kalınmış. Akıl alır gibi değil. 31 milyon liraya ihale edilmemesi gereken yerleri ihale et, sonra mahkemelik ol ve geri 130 milyon lira öde. Bunun adı iş bilmezlik falan değil. Bu kamu zararıdır. Kimin imzası varsa o kişiden bu paralar tahsil edilmelidir. Daha bitmedi. Bir de ruhsat verilen madenler ne diyorlar? Amacımız doğaya zarar vermek değil. Zaten maden faaliyeti bitince alanı rehabilite edeceğiz. Sayıştay incelemiş. Rehabilitasyon çalışmalarının takip edilmediği alanda ne olup bittiğinin bilinmediğini aktarmış. Raporda maden sahalarında gerçekleştirilen rehabilitasyon faaliyetlerine ilişkin herhangi bir veri kaydının tutulmadığı ifadelerine yer verilmiş. Ah benim yalnız ve güzel ülkem. Böylesine hor kullanıldığın başka bir dönem oldu mu bilemiyorum.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.